Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte çocuklarla tartışmadan iletişim kurmanın yollarından bahsedeceğiz. Tartışmak çocuklarda nelere sebep olur? Ne gibi sonuçlar doğurur? Çocuklarla iletişim kurarken illaki farklı görüşlere sahip olduğumuz noktalar olabiliyor. Çünkü çocuklar aslında bebekken çok bize bağlılar. Her istediğimizi, yani onları istediğimiz gibi yönlendirebiliyoruz. Biz ne istersek ona göre hareket ediyor biraz daha büyüdükçe de. Ama bir süre sonra çocukların yavaş yavaş bizden bağımsızlaştığını aslında görmeye başlıyoruz. Dolayısıyla çocuklarda tartışma oluşturabilecek bazı konular da oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla anne babalar bazen çocuklarıyla bu konuları halletmeye çalışırken sağlıklı bir şekilde yürütemiyor. Sağlıklı yürütülmediği zaman da bu sefer bu da farklı sebep, sonuçlara sebep oluyor. Örnek vermek gerekirse örneğin en çok tartışmanın olduğu ilk evrelerden bir tanesi iki üç yaş dönemidir. Bazen dörde doğru da hafiften uzadığı olur. Ee, bu dönemdeki zıtlaştığı, çocukların inatlaştığı dönem. Örneğin bu iki üç yaş sendromunun olduğu bu dönemde çocuklarınızla olan bu tartışmaları eğer sağlıklı bir şekilde atlatamazsınız. Yani şunu özellikle belirtmek istiyorum. Şunu beklemeyin, hiç tartışma olmasın. Böyle bir şey mümkün değil. Tartışma olacak. Yani tartışmadan kastım çocuk bir şeylerle inatlaşacak, size gelecek, şunu yapmak istiyorum diyecek. Bunlar olacak ama bunu e, tekrar cümlemi düzeltmek gerekirse tartışmadan bu süreci bir ebeveyn rolüyle inatlaşmadan e, götürebiliyor olursak çocuğun ileriki yaşlardaki dönemleri de örneğin ergenlik dönemi gibi daha rahat geçiyor olacak. Ama bu dönemde biz çok zıtlaşırsak, çok zorlanırsak, işte çocuk inatlaştığında cezalandırıp kenara oturtuyor olursak, bağırıp çağırıyor, en son sabrımızın zorlandığı yerde vuruyor olursak çocuğa, bu tarz şeylere doğru gelirsek, bu arada vurmak hadis-i şeriflerle de uygun görülmemiş çocuklara. Biliyorsunuz ki bunu da burada belirtmek istiyorum. Bazen evet tahammül seviyeniz çok zorlanabilir ama mümkün olduğu kadar lütfen bundan kesinlikle kaçının. Yani tüm bunlar e, zıtlaşmaya sebep olduğu zaman çocuklar o zaman içlerinde bir öfke e, tohumunu atmış oluyorlar artık. Sonrasında ilkokul döneminde gene bir uysal dönem, biz ne istersek hemen hemen onları yapan. Elbette ki bazı şeylerde farklı noktalar olabiliyor ama tekrar ergenlikte büyük bir zıtlaşmayla karşı karşıya geliyoruz. Bu sefer o dönemde hiç kontrol edemiyor oluyoruz. O yüzden bu süreçleri dikkatli götürmek gerekiyor. Mümkün olduğu kadar tartışmadan iletişim kurmaya gayret etmek gerekiyor.
Ya çünkü tartıştığımız zaman şöyle bir durum var. Bir taraf kazanacak, bir taraf da kaybedecek. Yani çocuğumuza aslında bunu yaşatıyoruz. Ee, kaybederse ezilmişlik hissi hissedecek ve dolayısıyla size öfke duymaya başlayacak. Öfke tohumunu burada atmış olacaksınız. Burada bizim kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu konuşmanın çocuğuma gerçekten faydası olur mu? Yani ben tartıştığımda, evet ben zaten güç mücadelesine girecek olursam yetişkinim. Özellikle küçük bir çocuğunuz varsa eninde sonunda ben kendimi haklı çıkarırım. Evet, ben yetişkinim. Ama bunu tartıştığım zaman bu çocuğum için faydalı olacak mı? Yoksa sadece benim vicdanım rahat edecek. Oh be doğruyu söyledim deyip kenara mı çekileceğim? Yani burada buna odaklanmak lazım. Eğer siz tartıştığınızda bu çocuk işte en son sinirlenip kenara sinip gidecekse, gene bildiğini okur noktasına gelecekse, yani sizin söylediğiniz, aa evet annem çok haklıymış, bana da bu kadar bağırdı, ee, ben bir dahakine evet daha dikkatli olayım, çok doğru söyledi aslında gibi, yani çocuğun böyle bir çıkarım yapma ihtimali yoksa, ki genelde yoktur. Ee, çocuğunuzla tartışmanın bir anlamı yok. O zaman faydalı olmayacaksa ne yapıyoruz? Sözümüzün değerini düşürmüyoruz. Bazı noktalarda davranışın sonucunu kendi kendine görmesini sağlamamız gerekiyor. Yani şöyle diyebiliriz, her zaman çocuklara doğruyu söyleyelim bir şey söyleyeceğimiz zaman, ama doğruyu da her zaman söylemeyelim. Ee, yani çocuklara illaki benim dediğim doğru, bir yetişkin gözüyle tabii ki e, bizler daha iyi olayları görüyoruz ama çocuğa gidip de doğru olanı tartışarak kabul ettirmeye çalışmak her zaman bu doğru bir şey değil. Çocuğun fikrine katılmadığınız durumlarda ona yanlış düşünüyorsun, e, ben şimdi sana doğrusunu öğreteceğim derseniz bu onun nefsine ağır gelir. Yani çocuğu baskılamaya çalışıp doğru olanı bu şekilde öğretmeye çalışırsanız, e, söylediğiniz şeyleri mantıklı bulsa bile hatta bazı yaşlarda çocuklar gurur yapıyorlar ve bunu kabul etmiyorlar. Dolayısıyla bu ciddi bir zıtlaşmaya sebep oluyor. Oysa bu konuya şöyle bakılabilir mi acaba diye bir şey yönlendirebiliriz mesela. Yani sen böyle düşündün ama sence burası nasıl olur? Şöyle şöyle olabilir mi? Ya da şu konu hakkında ne düşünüyorsun? Şu açıdan baksak sence nasıl olur gibi. Hani çocukla karşılıklı bunu, gene bunu tabii ki didaktik böyle kızar gibi şöyle baksak nasıl olur acaba gibi böyle ses tonlamasıyla ezerek de olmamalı kesinlikle. Normal bir tonda çocukla olanın farklı yönlerini konuşabilirsiniz. Kabul etmeyebilir. Şimdi bazı anneler bunu biz söylediğimiz zaman böyle diyorlar ama gene kabul etmiyor, dinlemiyor. Evet, gene dinlemediği yerler olacak. Yani çocuklar kukla değildir. Zaten bir çocuk sizin söylediğiniz her şeyi yapıyorsa, Söylediğiniz her işte şu yaptığın yanlış dediğinizde her, her dediğinizi tamamen kabul edip aa evet yanlışmış deyip kenara çekiliyorsa o çocuk anormaldir. Hatta bu genellikle psikolojik, çeşitli psikolojik veya fizyolojik problemi olan çocuklarda biz bunu çok fazla görüyoruz. Zihinsel engeli olan bazı çocuklarda. Ee, yani bazı rahatsızlık durumlarında biz bunu görüyoruz. O yüzden her söylediğinizi motomot yapan, sizi böyle eksiksiz dinleyen bir çocuk sağlıklı çocuk değildir. Biz isteriz ki bazı şeylerde yanlış da olsa bir şeyleri savunabilsin. Kendisinin özgüveni olsun. Yanlış da olsa evet biliyorsunuz seçtiği şey yanlış. Onun yapmasına izin vermeniz gerekiyor ki sonucunu görsün. Sonrasında gelip aa evet anne böyle böyle yaptım ama başıma böyle bir şey geldi size anlatsın. Siz de ona destek olun. Yani burası gerçekten çok önemli bir nokta. Ondan bir şey yapmasını istediğinizde bunu ona dayatma şeklinde değil de seçenek sunarak aktarabilirsiniz. Yaşı ne olursa olsun çocuklar emir ve dayatmalardan hoşlanmıyorlar çünkü. Seçme hakkını kullanan çocuk zamanla doğru karar alma becerisini de kazanıyor hem. Bu konuda mesela e, ne yapabilirsiniz? Yani mesela odaya git işte temizle, işte sen odayı temizle, işte şöyle yap böyle yap değil de örneğin bugün evin temizlik günü. İşte sen kendi odayı temizlemek, işte odanın yerlerini mi silmek istersin yoksa çamaşırları mı katlamak istersin gibi seçenek sunabiliriz örneğin küçük bir çocuğa. Yani tabii ki girip aşırı küçük bir çocuk değil. Belki bir yetişkin, bir ergen çocuk komple odanın tamamını kendisi yapabilir. Ama yeni yeni odasıyla ilgili görevler almaya başlayan bir çocuksa ona iki seçenek sunup bir tanesini seçmesini sağlayabiliriz. Böylelikle en azından bir karar almış olacak ve ona göre hareket ediyor olacak. E, seçtiği zor gelirse bir sonrakinde diğer seçeneği seçecektir. Bu da karar verme becerisinin geliştiği anlamına gelir. Özetle. E, dolayısıyla tartışmaya girmek yerine seçim yaptırmak çok daha sağlıklı bir yöntem diyebiliriz. Diyelim ki siz söyle seçim olarak bir seçim yaptı. Biliyorsunuz yanlış bir seçim yaptı. Yani bu temizlik olayı değil de örneğin ne olsun, alışveriş olayı olsun. İşte bir şey alacak, iki şey arasında kaldı. Siz fikirlerinizi söylediniz. En sonu gitti, yanlış olanı seçti. Ee, buna gidip hayır bunu alma, bu olmaz diye dayatma yapmak yerine serbest bırakın, alsın. Şimdi daha büyük bir çocuk için tabii ki bu örnek. Sonra o geldiği zaman onun yanlış seçim olduğunu anladığında o gelsin size söylesin. Yani anne ben bunu seçtim ama burası da böyle oldu diye. Siz de diyeceksiniz ki e, tamam bunu geri götürmene sana yardımcı olabilirim. İstersen diğer seçenekleri bir değerlendirebilirsin. Şunu demiyoruz. Ben sana söylemiştim, sen anne sözü dinlemezsen böyle olur. İşte bak büyüklerin sözünü dinlemen lazım da gibi bir cümle kesinlikle demiyoruz. Bunu maalesef biz çok, bizler çok yaşadık. E, bu Türk toplumunda, bizim toplumumuzda çok fazla bu var. E, bunu çok duyduk biz ama çocuklara bunu söylemek doğru değil.
Anneyi dinlemezsen böyle olur. Böyle değil. O sonucunu görsün, o gelip size e, bir şeyi konuşma ihtiyacı hissetsin. O gelip size sorma ihtiyacı, sizin sözünüzün aslında değerli olduğunu fark edip size gelsin. Öbür türlü çünkü gurur yapıyor bazen çocuklar ve dolayısıyla yanlış da yapsalar gelip size konuşmuyorlar, gelip size sormuyorlar. Çünkü biliyor ki anneyi dinlemezsen böyle olur diye oradan bir şey gelecek ve veren gelecek. O yüzden olabildiğince e, bu cümlelerden kaçınalım. Çocuk görsün. Biz onu söylemesek de çocuk onu görecek zaten. Yanlış seçim yapıp geldiğinde görecek. En güzel öğrenme yaşayarak öğrenmedir. Dolayısıyla bu konu çok önemli. Tartışmamaya gayret edin. Yani baktınız, e, bu seçenek sunmaları da bir kenara koyacak olursak. Diyelim ki çocuğunuzla bir konu hakkında e, böyle e, tartışmaya başlıyorsunuz hafif hafif. Sesiniz yükseliyor vesaire. Bu noktalara gelmeye başladığınızda hemen kendinizi geri çekin. Kesinlikle iletişim kurarken sakin olduğunuz bir zamanda iletişim kurun. Sıcağı sıcağına, olay sıcakken sizin siniriniz çok tepedeyken yani olabildiğince iletişim kurmamaya ve sinirlerimizi kontrol etmeye e, çalışmamız gerekiyor. Çünkü bizler ebeveynler ya da yetişkinler olarak e, onlar da çocuk egosu, çocuk e, psikolojisi olarak çok daha küçükler, çocuk olarak oradalar. Yani bizim bu noktada olayı idare etme, götürme noktasında bizim sakinlik seviyemizi korumamız gerekiyor. O çocuk, o çabuk sinirlenebilir, çabuk öfkelenebilir, çabuk ağlayabilir. O daha farklı şeyler yaşayabilir. Ama bizim sabit ve sakin kalabiliyor olmamız lazım olabildiği kadar. Yani problemi halledici. Yani eğer onun öfkesine inersek, onun gibi çabuk değiştirirsek kendimizi, kontrol edemezsek e, bu noktada bu sefer çocuk zaten kendini kontrol edemiyor. Çünkü çocuk. Dolayısıyla ortalık yangın yeri oluyor. İki tarafta öfkeyle öfkeyle iletişim e, maalesef ki kötü bir noktaya doğru gidiyor. O yüzden tüm bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bugünlük konumuz bunlardı. E, biraz böyle ayrıntılı, e, kısa bir süre içinde değinebileceğimiz en önemli yerlere değinmiş olduk. E, iletişimimize dikkat edelim. Aman ha tartışmayalım. Maalesef ki dışarıda çok kötü bir dünya var. Çocuklar bizden soğudukları an dışarıda kendilerine kapısının sonuna kadar açacak bir sürü zararlı ve onun için sağlıklı e, olmayacak, e, nasıl diyeyim, iletişim tarzlarına sahip e, bireyler var. İnternet var, teknoloji var. Maalesef ki o yüzden biz şu zamanda özellikle iletişimimizi iyi tutmak zorundayız.
Çocuktur, hata yapar. Yapacak, farklılaşacak, sizden farklı şeyleri tercih edecek, bazen yanlışı tercih edecek. O hep konuşarak halletmeye çalışacağız. Mümkün olduğu kadar sinirlenip, agresifleşip bu noktada kontrolümüzü kaybettiğimiz ve tartıştığımız noktalara girmemeye gayret etmemiz gerekiyor. Zorlandığınız yerlerde tartışmaya dönmeye başladan kesip sonra bir uzmandan veya başka biri olabilir ya da sakinleşip araştırıp konuyu sonra tekrar bu konuyu açabilirsiniz. Sonra konuya geri dönebilirsiniz ama o anın hararetiyle bunu tartışmaya döndürmemek önemlidir diyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.